Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere WildSky'ın 4. bölümünü çekiyorum. Yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk. Zaten her videoda benim olmam gerek.
Kanka.
Ben olmam gerek.
Yo,
Çünkü kanal ortağıyım.
evet, biz ikimiz de kanalın kurucusuyuz. Hesabı kuran benim ama ikimiz kuruyoruz. <laughs> Kanka, yay ve ok buldum. <laughs>
Aman tanrım.
Oklayacağım çünkü okum var.
Kanka bok buldum.
Ya
Yiyecek mi?
yok. Kanka Survival Games'te Kerem oyunda TR diye birine adam hack lan. Kanka bak, adamın zincir zırhı var, öbürlerinin full iron zincir göğüslük haricinde. Tamam mı? Adam taş kılıç, öbür adam full iron diye kılıç.
Oha.
Yemin ederim adam öyle bir güçlü ki.
İlke.
Kanka ben sesimi değiştirmedim.
O kimdi la?
Sesimi değiştir. Ya tam 31 ayarında durmuşum. Dur 32 olsun bari. <laughs>
İlke.
Lan o ses de İlke kim diyor İlke?
Ya şey. Oğlum Batuhan yazıyor bana, otomatik Skype okuyucusu. <laughs> Mesajlara bakmaya üşendiğim için o kendisi otomatikman okuyor.
Oha adı ne yorum ben de yapacağım.
Clownfish. Clownfish'te bir tane ayar var.
Clownfish'in işte neyi?
Dur ben sonra video sonunda söyleyeceğim. <sighs> Tamam mı kanka? Yemin ediyorum ben de bilmiyordum, yanlışlıkla tıkladım ona.
Lan ben ortadayım tamam.
Hep otomatikman okuyor.
Oğlum ben böyle birisi geldi zaten korktum lan çağrıya.
<laughs> Nasıl gelmesini bekliyor.
Aslında alıp evde bulunsa iyi olur, biliyor musun?
Otomaker beyler.
Alıp evde bulunsa iyi olur aslında. Antibiyotik.
31 tane elmam var.
Yuh.
İlke sana geliyorum. Toprakla.
Tövbe tövbe. Sana geliyorum. Ahmet bizden başka biri var mı?
Mezarı
Ha varmış, daha ölmemiş.
var.
Saha.
Kişiden.
Şavavi 21. Daha ölmemiş.
Bana da kaz lan, bana da kaz. Ben ayrı kılıç yapacağım.
Tamam sana kazıyorum. Kanka sana da kazıyorum da senin.
Al ayrı kılıç. Al ayrı kılıç.
Benim var var. Iron şeyim bile var, al. Aşağı at.
Bekle.
Kaç iron'ım var? Bir saniye. Ne yapıyorsun lan?
Lan bekle.
Lan ne yapıyorsun? Yakma o tarafları. Ha çöp, tamam ok. Dur sana bir göğüslük yapıyorum. Kanka ben sana gittim iron pantolonla iron bot yaptım lan.
Mal ya.
Abi görmedim üstünü senin. Ayrıca arkadaşlar vurma diyor.
Adam geldi.
Adam geldi.
Lan adam geldi.
Adam geldi.
Git lan. Öldüm.
Allah!
Öldün mü?
Yarım kalp. Adamın yarım kalbi kaldı ya. Bomb spam yapıyor ve ölmedi adam. Yarım kalbi kaldı.
Aa öldü ki oğlum, kazandı.
Kim kazandı?
Oo.
E işte diyorum da yarım kalple kazandı, onu diyorum.